Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kingdoms and Castles'ın üçüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. <clears throat> En son eee, kasabamıza kuleler eklemiştik. Ve şu bölgeye ormancılar eee, inşa etmiştik. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eee, bu, buraya koyduğumuz okçu kuleleri gördüğünüz gibi menziller içerisinde olan kurtları öldürdü. Bu da bizim şu yoldaki e, köylülerimizin canını koruyor. Yani e, bizim bir an önce şey arttırmamız gerekiyor. Domuz çiftliği sayımızı. Köylerimiz neden mutsuz? Yani anlamış değilim. Meyve yetmiyor. Tamam. Meyve tarlası yapalım. Şöyle bir yol çekelim buraya. Hemen buradan meyve bahçesi bir, iki, üç, dört, beş tane. Hemen burayı inşa etsinler. Arkadaşlar kusura bakmayın, mouse'da ufak bir sorun oluştu. Ee, bizim kasabaya bir tane hamam gerekli. Hamam. Ama yani çok fazla altın gerekiyor hamam için. seksen beş e, böyle. yetmiş beş de böyle. Her su kemeri başına da on beş altın vereceğiz. Yani biraz şu an hamam işi hayal gibi. Şu domuz çiftliği e, sayımızı şöyle dört yapalım. Bunların inşası bittikten sonra şunları kaldıracağım arkadaşlar buradan. Çünkü şehrin ortasında, kasabanın ortasında e, kötü bir görünüm sağlıyor bize.
Şöyle <coughs> pardon. Vergileri yüzde ona düşürüp biraz mutluluğun artmasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü yani anlamadığım şekilde bizim köylüler çok mutsuz. Neden böyle? Bilmiyorum yani açıkçası. Ee, danışmanlar, şehir, efendim nüfusumuzu büyütelim, insanların taşınması için evler inşa etmeye deneyim. Askeri diyor. İyi günler efendim. İyi günler efendim. Size bir havadis yok. Ee, ya yeterince zaten evimiz var. Hani neden evi inşa etmemiz gerekiyor? Onu anlamış değilim. Yani nüfusu bizim bir an önce arttırmamız gerekiyor. Çünkü bazı işler ilerlemiyor. Ee, kasabaya on bir kişi katıldı. Güzel haber. Yani sağlık da mükemmel. Ama mutluluğu çözemedim bir türlü. Yani neden anlayamadım. Neden mutsuzlar bunlar? Balık çok uzak diyor. Hmm. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Gelişmiş kasaba. Ee, yiyecek. Balıkçı kulübesi, kulübesi inşa etmemiz gerekebilir. Biraz vergi yükseltmem gerekiyor. Çünkü Vikingler gelecek birazdan. Bizim okçuları hemen yerlerine yerleştirelim. Vikingler gelmeden hazırlığımızı yapalım. Zaten büyük ihtimal Vikingleri yendikten sonra moralimiz yükselecektir.
Lan nasıl yetmiyor altın anlayamadım. Şu an on tane okçumuz var. Tüccar geldi. Bizim buradan satabileceğimiz hiçbir şey yok yani şu an. Aslında şundan satabiliriz. Ama balık satmayacağım. Evet. Bizim domuz etimiz zaten hızlı bir şekilde geliyor. Ben bu elimize geçen parayla hamam işini halledeceğim. Şu Viking saldırısını bir def edelim. Sonra hemen halledeceğim. Şu taş ustalarını şöyle biraz üst alayım. Şu domuz çiftliklerini de şuradan kaldırayım. Evet arkadaşlar, şimdi bizim bir an önce e, hamamı yapmamız gerekiyor. Hamamı nereye yapayım? E, dur bir dakika, gelişmiş su çarkı yapacağız önce. Su çarkını e, nereye kuracağız? Şuraya kursam. Şu şekilde. Hemen hamamı da şöyle su çarkının dibine yapsam. Bize su kemeri için taş lazım. Hemen kırk taş olsun. Tamam. Ee, şimdi şu domuz çiftliği sayısını biraz daha arttırmalı mıyım? Şöyle bir tane daha ekleyelim. Şöyle vergiyi yüzde on düşürelim. Okçular görevi şimdilik bıraksın. Ee, bizim kasap, kasap, kasap inşa etmemiz gerekiyor. Ee, yiyecek kasap için otuz altın gerekiyor ama. Biraz nüfusumuz artsın. Halledeceğiz.
Bu hamam yapıldıktan sonra hastane, klinik çok kalabalık veya az. Hmm. Bizim kliniğe de ihtiyacımız var. Haliyle. Biraz vergiyi yükselttik. Hastane için kırk beş altın istiyor. Klinik için on altın istiyor. Hmm, kırk beş altın yapıp hastane yapmak daha mantıklı bence şu an. Hemen kırk beş altın olsun arkadaşlar. Ee, tüccar gemisi ne zaman gelecek acaba? Gelse bir şeyler satsak. Et satabiliriz, satabiliriz. Balık da satabiliriz. Hadi on altın daha. Hemen hastaneyi de şuraya yapacağım. Vergiyi yüzde yirmi düşüreceğim. Birazdan ejderha gelecek. Aa, bizim tarlamız yetmiyor şu an ya. Şaka. Şaka yapıyorsun sen. Şuraya ambarlar yapacağım. Tarlaları o tarafa kurmayacağım arkadaşlar. Tarlalar şöyle uzakta olacak. Şöyle. Hemen şuraya tarımdan çiftlik. Şöylece şu yolu biraz daha uzatacağım. Hatta şu iki yolu da yıkıp ya şöyle yapayım. Şu arada üç boşluk bırakacağım çünkü meyve bahçesi fazla gerekmeyecek. Burayı da çiftlik alan için kullanmamak ee, şu an bence daha mantıklı. Şöyle yaparsak <clears throat> altı kişi daha kasabaya katıldı. <coughs> Birazdan ejderha geliyor demekten ejderha geldi. Ejderha şu an geliyor. Ejderhayı öldürürsek mutluluğumuz bayağı artacaktır. Ama hiç bu tarafta okçu yok yani bizim bilerek okçu kulesi olmayan yerlere geliyor. Yani akıllı. Akıllı hayvan. Vesselam yani. Gitti. Mahvetti ortalığı ve gitti. Evet. Şöyle. Ya bizim bu kadar tarlaya ihtiyacımız yok aslında ya. Şuranın tamamını bir yıkıp gerektikçe yapacağım buraya. Şu köşeye de bir tane kuyu yapayım da yangın ihtimalinde müdahale edebilsinler. Bizim balıkçı kulübesi sayısını arttırmamız gerekiyor ya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane daha yapayım şuraya. Üç tane şu alana yeter şimdilik. Hatta şuraya da kurabilirim balıkçı kulübesi. Hazır altınımız var. Şöyle. Şuradan da şöyle yol yapalım. Tamam. Balık satıcısı da koyacağım. E, altınımız biraz daha biriksin. Hastaneler ve klinikler hala kalabalık diyorlar. Tamam. Şuraya bir klinik daha yapayım. yedi kişi daha katılmış kasabamıza.
Evet, tüccar geldi. Hemen elimizdeki fazlalıkları satıp biraz altın elde edelim. iki yüz üç yüz altın. Şöyle vergiyi yüzde on yapalım. E, hastane, klinik hala kalabalık diyorlar. E, şöyle bir tane kütüphane yapayım. Şuraya. Bir tane de şöyle meydanın yanına hemen ekleyeyim. Kütüphane. Ee, hemen bir hastanede hemen şöyle nereye yapayım? Bu tarafa genişlemeyeceğiz ya. Burada gereksiz olur. Şu kayaları kaldırdıktan sonra bu yol buradan devam edeceği için bir hastanede buraya yaptım. Ee, buğday yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü yapı ustamız çok fazla olduğu için. Benim anlamadığım, yani elli iki tane yapı ustası ne yapıyor da anlamış değilim. Artık savaş odasında kurmamız gerekiyor. Yani geciktik bile. Hemen ardından ee, kışla, çünkü askere ihtiyacımız var. Hemen şuraya da bir tane kışla. Bir tane de şuradan şöyle yol çekeyim de arkadaşlar. Şu şekil. Şu tarafı da kullanabilelim. Ee, şimdilik şu an başka bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Ee, balık satıcısı. Şuraya.
Aa, köylülerin neden bu kadar mutsuz olduğunu şimdi anladım. E biz kömür işine girmedik ki. Bu insanlar ne yakacak kışın? Tabii ya. Şöyle vergiyi biraz yükseltip birkaç tane kömürcü koyduğum zaman çözeceğiz. Bu işi de çözeceğiz. Ben de diyorum şu bizim okçuları ben yerine bir göndereyim. Neden yani? Neden mutsuz bu insanlar diye düşünürken cevabımızı bulduk. Kömür üretmiyoruz. Kışın insanlar donuyor. Ben kömür üretmiyorum, evet. Bizim ormancılar da çalışmıyor şu an. Ya nüfusu bir an önce arttırmam gerekiyor benim. İki tane Viking geliyor. Kasabaya bu taraftan girecekler. Vergiyi bir tık daha yükseltmem gerekiyor. Çünkü şu Viking saldırısını göndermemiz gerekiyor bir an önce. Ya şu vergi toplayıcıların en üste koy ya. Ben de diyorum yüzde yirmi vergi alıyoruz yani nasıl? Hani şu okçular da hemen görevine şey yapsın, bıraksın okçular da. Ee, bizim sanayiden şu şuraya bir kömürcü, bir kömürcü, şöyle dört kömürcü şu anlık yeter. Sanayiden hemen ee, demircileri nasıl konuşlandırayım? Demircileri ayrı bir bölme yapmak istiyorum ya.
Şurası tamamen şöyle bir, iki, üç, üç demirci yeter şu an. on kişi daha kasabaya katıldı. Hastanede personel yok. Olmaz. Hemen şöyle. Çiftçi yok. Taş ustası yok. Hadi taş çok önemli değil. Taşı biraz aşağıya çek. Balık sanayisi. Yani yapı ustaları çok fazla. Ama kömürcüleri bir an önce bitirmemiz gerekiyor tabi. Yani şimdi o da var. Şu demircileri de bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Yiyecek sorunumuz var. Çünkü çiftçilerin sayısı az. Yani nüfus her şey. Şu işçiler bir işlerini bitirsinler, yapı ustaları. Ondan sonra uzun süre yapı yapmayacağım. Kasabanın kendini bir toparlaması gerekiyor çünkü. Ya bizim mezarcılar ne yapıyor Allah aşkına? Saygın bir şekilde gömülmedi bir kişi diyor. Ha, vergiyi kestiğimiz zaman hastaneler, klinikler her şey duruyor. Vergiyi alma mecburiyetindeyim. <clears throat> Nüfusumuz şu an düşüyor. Çok kötü bir olay bu. Tüccar geldi. yetmiş üç yirmi bir. Şunları da satalım. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.